Peki Davut Bey, e, size bir de şunu sormak isterim. E, bu tür işte proje inşaat yapı- yapıldığı zaman böyle doğal güzellikleri olan yerlerde e, doğaya zarar ver, verildiğini görüyoruz, duyuyoruz, şahit oluyoruz. Hatta e, kıyı koruma kanununa aykırı bir şekilde deniz doldurup yapılanlar yerler de var. Peki sizin burada e, doğaya bakış açınız nasıl? Doğaya zarar verecek misiniz? İztuzu plajı yapacağınız bu projeden zarar görecek mi? Bunu açıklayabilir misiniz?
Tabii ki bizim başta dediğimiz gibi bizim seçtiğimiz bölge tarihi ve doğal güzellikler içeriyor. Örnek verelim, İztuzu plajının orada zaten bir Ö Ç K var. Nedir bu? Özel çevre koruma. Mevcut kanunlar burayı zaten koruyor. üç buçuk, yaklaşık iki buçuk üç kilometreye kadar bir koruma alanı var. Zaten doğal olarak da İztuzu plajının önü deniz, arkası da göl, Sülüngür Gölü. Doğal olarak buraya bir yapı yapmak da yasak. Belediyenin tesisi hariç orada hiçbir yapı yapılamıyor zaten. Bu tarafa doğru geldiğinizde bu iki buçuk üç kilometre alana zaten giremiyorsunuz. Kanunlar gereği giremiyorsunuz ve doğal olarak buraya giremiyorsunuz. Bizim seçmiş olduğumuz belge bölgede biraz daha geride, dağın eteğinde, düzlük alanda hiçbir şekilde üzerinde bir ağaç yok. Ağaç olan bölgelere girmiyoruz. Zeytinliklere zaten kanun olarak giremiyorsunuz. Biz de etik kural olarak ağaç olan bir yere imara açmıyoruz. Bunun çeşitli yöntemleri olabiliyor ama bunları dahi denemiyoruz. Buradaki yerimizde herhangi bir faaliyet yok. Tarım faaliyeti yok. Zaten tarım görüşü alamazsınız. Ağaç yok. Ağaç olsa yine tarım faaliyeti yine giremezsiniz. Dolayısıyla bizim seçtiğimiz yerler yaşama uygun, etrafı doğal güzelliklerle çevrili. Bu doğal güzelliklerin ortasında ama doğal güzelliklere hiçbir şekilde bir zararımız yok. Zaten alacağımız imar da iki katlı. Yani yüksek yapılar vesaire değil. Doğayla iç içe, doğayla bütünleşik bir yaşam alanı, bir villa sitesi hedefliyoruz.
Peki siz şimdi bölgeye gittiniz, keşif yaptınız. Burada imar geçmesine engel bir durum var mı yok mu onu tespit ettiniz. Olmadığını ilk etapta anladınız. İmar çalışmaları başlattınız. Doğru değil mi?
Evet.
Peki bu süreç tarla vasfından imar arsaya dönene kadar yaklaşık ne kadar zaman alıyor?
Bizim kooperatif üyelerine söylediğimiz süre iki yıl. iki yıl bu yatırımı nihayetlendirmeyi hedefliyoruz diye söylüyoruz. Biz de burada bir şehir plancıyla kooperatif yönetimi olarak aynı zamanda ortağı olarak bir sözleşme imzalıyoruz. Bu sözleşmede de eğer ki imar yapamazsa ödediği resmi harçlar hariç bize geri veriyor ve iki yıllık emeğini çöpe atıyor. Gelmiş olduğumuz durum itibariyle işlerimizin çok hızlı ve güzel gitmesi nedeniyle, bunun nedeni de pürüzsüz yerleri seçmiş olmamızı bir daha belirtmek istiyorum. Bu nedenle şu anda süre olarak yaklaşık sekiz on aylık bir imar süresi, Dalyan için sekiz ay, Sarıgerme için de dört aylık fiiliyatta bir zaman geçti. Kalan imar süremiz ise bizim sekiz ay ila on ay arasında bir imar süremiz kaldı. Ama burası Türkiye. Bazı şeyler zor gidebiliyor. Yani e, dış etkenler de olabiliyor. İmar dışında etkenler de olabiliyor. Bu nedenle biz yine iki yıl diyoruz ama muhtemelen burada bir yıl içerisinde imarı almayı hedefliyoruz.
Peki şu anda iki tane projeniz olduğunu biliyorum.
Evet.
Birisi Dalyan'da, birisi Sarıgerme'de.
Evet.
Peki Dalyan ve Sarıgerme'nin etrafında yani hem yerleşim yeri olarak hem e, antik yerleşim yeri olarak neler var etrafında?
Evet, Sarıgerme bölgemizde Pisilistik Antik Kenti var. Çok güzel koyları var. Orada da bir Ö Ç K var. Koruması var. Hatta Sarıgerme plajında has bir çiçek dediğimiz e, zakkum var. Kum zambağı.
Evet.
Düzeltiyorum. Kum zambağı var. Bu kum zambağı da koruma altında. Bunu koparmak da hapis cezası var. Para cezası bir de hapis cezası var. Yani öyle korunan bir bölge. İztuzu'na tarafına geldiğimizde de Dalyan Kanalı zaten orada bir doğal güzellik. Kaplıcaları var. Yukarıda Yuvarlakçay dediğimiz yerde yazın bile girseniz e, çivi gibi bir suyu var.
Evet.
Tatlı suyu. Aşağıda Sultaniye kaplıcaları var. E, Kaunos Kral Mezarları var. Kaunos medeniyetinin hala orada devam eden bir antik kenti var. Doğal güzelliklerin, tarihi güzelliklerin tamamen ortasında bir yer. Ayrıyeten Sarıgerme'de potansiyel olarak, turizm potansiyeli olarak inanılmaz gelişmelere açık bir yer. Yani şu anda en e, turizmde ya da değerli bölge dediğimizde Göcek aklımıza gelir. Yani belki çok uçuk gelebilir ama ikinci bir Göcek olma yoluna doğru Sarıgerme doğal yapısı itibariyle de kanalların olması yönü itibariyle de ilerliyor gibi bir durum var. Bazı yerlerden planlara vesaire baktığımızda böyle ilerliyor. Zaten Dalyan ayrı bir yer. E, halihazırda Dalyan kanalından teknelerle Köyceğiz Gölü'nden, e, Sultaniye Gölü'nden oradan çıkarak açık denizlerden bir tur, Ekinci koylarını vesaire zaten turlar var orada.
Biz peki şunu söyleyebilir miyiz? Hem Türkiye'nin hem dünyanın en güzel yerlerinden birisi olduğunu söyleyebilir miyiz bu bölge için?
Kesinlikle öyle. Ben şunu da iddialıyım. Buradan tarla vasfında alıp imara geçip arsa olduğundaki kazançtan daha yüksek bir yer var diyorsanız gelin birlikte oraya proje yapalım. Net söylüyorum. Hepsini araştırdık. İzmir'den baktığımız yerler oldu. Balıkesir'den, Çanakkale'den, Mersin'den, Antalya'dan ki Manavgat'ta bir projemiz vardı. Bunların hepsine baktığımızda şu anda tarladan arsaya geçişteki en yüksek kazanç bu bölgelerde.
Peki e, burada yatırım yapmak isteyen yatırımcılarımıza son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Tabii ki şu anda gerek bu projenin olduğu nokta itibariyle, yani kalan imar zamanı ve şu andaki fiyatı itibariyle bu hafta geçerli bu fiyatlar bu arada, en optimum noktadayız. Ya da yeni baktığımız yerler var, anlaşmak üzere olduğumuz yerler var ya da buralarda gözünüz kapalı alabilirsiniz. Çünkü biz sizin adınıza her türlü kontrolü yapıyoruz. Hani derler ya, dedemden bir yer, böyle dedenizden kalacak bir yeriniz yoksa, böyle bir dedeniz yoksa biz A D Z Gayrimenkul olarak buna talibiz. Dedenizden kalmış gibi uygun fiyata alabiliyorsunuz. Şu anda torunlara kalmış gibi yüksek fiyattan satabileceğiniz bir model geliştirmiş durumdayız. Güvenle alabilirsiniz. Kooperatifle ilgili Türkiye vatandaşlarında maalesef kötü algılar var. Buna da bir değinmek istiyorum müsaadenizle. Çünkü kooperatif dediğinizde akıllara geçmişten, hak veriyorum bunların hepsinde, geçmişten kalan bir şey, bitmeyen borç, devam eden borç, yeni çıkan borçlar vesaire. Bizim kooperatifimizde ne ödeyeceğiniz baştan bellidir. Sarıgerme projemiz için beş bin T L aidatınız var, yılda bir defa ödersiniz. Biz genel kurulda kararını da aldık, isteyene de gösterebiliriz. Yönetim ve denetim kurulu olarak hiçbir şekilde maaş, huzur hakkı, aidat almıyoruz. Kooperatif bir geçim kaynağı olarak görmüyoruz. Sarıgerme projesinde beş bin T L aidat var, yılda bir defa. İmar dahil dediğim rakama iki milyon doksan bin liraya üç yüz metrekarelik müstakil tapulu bir arsanız olabilir. Bugünkü bedellerle beş altı milyon lira minimum edecek şekilde bir yatırım fırsatını sunuyoruz.
E, çok teşekkür ederiz. Yani arsa yatırım yapmak istiyorsanız e, bu lokasyonda Muğla, Dalyan, Ortaca, Sarıgerme bu taraflarda e, yatırım yapmak istiyorsanız gönül rahatlığıyla A D Z Gayrimenkul tercih edebilirler. Doğru mu?
Aynen doğru. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, siz de güzel hem sorularınızla hem de yönlendirmelerinizle bizimle birlikte olduğunuz için çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. İyi günler.
Sağlıcakla kalın.
Sağ olun.
Sağ olun.